Stüdyomda bir hanımefendi var. Hoş geldin Nilgüncüğüm.
Hoş bulduk İlkay Hanım.
Nilgün Yeşil.
Evet.
Nilgün, e, hani ben de anlatacağım ama sen söyle istiyorum ya hemen. Niye geldin?
Ee, İlkay Hanım, e, ben çocuğum için size başvuru yaptım.
Ne istiyorsun bizden?
Çocuğumun haklarını, çocuğum için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizden de desteklerinizi bekliyorum, yardımlarınızı derken. Ee, kırk yedi yaşındayım.
Nilgün'ün kırk yedi yaşında.
Evet, hastalıklı bir çocuğum var. on yıl önce terk edildim. Dini nikahlı eşim tarafından. Hiçbir şekilde çocuğuna ilgilenmiyor, aramıyor, sormuyor. Hiçbir telefonlarıma, mesajlarıma dönüş yapmıyor. Ee, kendisinden tek isteğim, rahatsız olduğu için kabul etmiyorsa benim çocuğumun hiçbir şeye ihtiyacı yok. Anneliğimi yapıyorum ben. Hiç, kim, hiç kimseden bir beklentim de yok. Sadece çocuğuma sahip çıkmasını istiyorum. Babasının özlemini çekiyor şu anda. Sizden de ricam, İlkay ablam bana babamı yollasın annemle beraber bugün dedi okuluma.
Şimdi bana içeride bunu arkadaşlarım söyledi. Anne babamı da al gel İlkay abla yollasın demiş.
Evet.
Ee, inşallah yani bütün çocukların duaları kabul olsun. Çocuklar var ya en çok ne istersin diye sorduklarında anne babasıyla bir gün geçirmek. En, en çok onların mutlu olacağı şeyler bunlar.
Evet.
Adı ne oğlunun?
Kaan Ayaz.
Kaan. on yaşında.
on yaşında.
Hiç görmedi mi babası?
Hiç görmedi. Doğdu doğalı hiç görmedi. Ben kendilerine yalvardım. Hani dedim ki gerekirse bir halı koyun, kömürlüğe koyun gerekirse dedim. Orada kalayım dedim ama benim çocuğumun boynunu bükük bırakma, babalık büyüğünü yap dedim. Ama hiçbir şekilde dediğim gibi ne mesajlara dönüş yapıyor ne aramalarıma bakıyorlar.
Peki Kaan hasta dedin ya hayatım.
Evet.
Nesi var çocuğunun?
Benim çocuğum epilepsi hastası. Gözlerin sağ gözünden de az görüyor.
Sağ gözü az görüyor.
Evet, sol gözüyle sağ gözü az görüyor.
Epilepsi hastası yani nedir? Arada bir kriz mi geçiriyor, ilaç mı kullanıyor?
Kriz geçiriyor, bayılıyor ama ağır geçiriyor krizini.
Ama okuluna gidip geliyor normal.
Gidip geliyor sürekli, öğretmenlerimiz de çok güzel ilgileniyor. Rehabilitasyon merkezine de gidiyor sürekli. Öğretmenlerimiz her şey ilgi gösteriyorlar.
Peki çocuğumun baba özlemi var. Hiç baba diye kimseyi bilmedi tabii bugüne.
Bilmedi. Her zaman gelecek diye bekliyor.
Bir en başından bize anlat istiyorum. Siz bu e, çocuğun babasının adı ne?
Volkan.
Volkan. E, nasıl tanıştınız?
Ee, biz iki bin on ikide e, Mustafa abi diye bir abimiz vardı. Kendisi çok iyi bir çok efendi olduğunu söyledi. Kendisiyle tanıştım. Gerçekten de çok iyi, çok efendi bir insandı.
Ne iş yapıyordu?
Torna işinde çalışıyordu.
Tamam.
Tornavida işinde.
Tamam.
Hiçbir sıkıntım yoktu. Ta ki hamile kalıncaya kadar, iki buçuk aylık hamile bırakıncaya kadar bırakmadı.
Niye resmi nikah yapmadınız hayatım?
Resmi nikah bu eşinden ayrıldım dedi ama ayrılmamış.
Ha, bu evli miydi?
Evlilerken boşanma evrakları mahkemede sunuyormuş. Daha doğrusu benim de aynısıydı. Ben de eşimden ayrılmışım. Çok hakaretleri vardı ilk eşimin. Dayakları falan vardı. Benim de mahkeme sürecim devam ediyordu.
Sen de mi resmi olarak? A, resmi olarak sen de ayrılmamıştın.
Evet, ayrılmamıştım ama kendisiyle yaşamıyordum. Sürekli kendi babamın evindeydim ben.
Ha, tanıştınız. Sen boşanma aşamasındasın. O boşanma aşamasında.
Evet, evet. Ama ben Volkan'ın e, komple boşanmış diye biliyordum. Sakladılar.
Ama ne olursa olsun, hani şunu da söyleyeyim. Önce resmi nikahların bitmiş olması lazım.
Evet.
Ne olursa olsun. Bak ya hukuk da böyle söylüyor.
Kaç tane kaç tane olayda da biz bunu çok dile getirdik.
Vicdan da böyle söylüyor. Niye boşanamamış mıydın? Hani bak yargılamak, sorgulamak da istemiyorum.
Kendisini aradım beş altı sene. Kendisini aradım beş altı sene, hiçbir yerde bulamadım. Nerede çalıştığı belli değildi. Kimliğini kaybetmiş. Araştırdım, her tarafta bulamadım.
Ondan çocuğun var mı?
Yok.
Çocuğun da yok.
Yok.
Bununla birlikte yaşamaya başladınız. O zaman sen evli miydin hala?
Ayrıydım kendisinden. Nikahlı olan kişiden ayrıydım.
Ama boşama davası devam.
Resmi boşanma oldu mu sende? Birlikte yaşa.
Boşanma
Ne zaman oldu senin resmi boşanman hayatım?
iki bin on dördün birinci ayında boşandım ben Necmi'den.
Tamam. Sen de resmi nikahlıymışsın, başkası o da nikahlıymış.
Evet.
Siz bir arada yaşamaya başladınız.
Evet.
Gerçekler bu programda, neyse gerçeği söyleyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Sen kocana ulaşamadığın için o niye boşanmıyordu karısından?
Boşandım dedi bana. Ben sadece öyle biliyordum.
Neyse benim olayım şimdi Kaan. Doğrusunu herkes biliyor ne olması gerektiğini. Resmi nikah varken o kişiye karşı sorumluyuz. Bir başkasına gönlümüz düşerse de boşanacağız ya. Yani hayat bu, her şey olur da olması gereken bu. Sonra siz bunda peki aynı evde yaşamaya başladınız. Çocuk ne, ne kadar sonra oldu?
Çocuğu iki bin on dördün Nisan ayında ben hamile kaldım.
İki sene sonra.
Evet.
Resmi boşanmalar olmuş. iki bin on dörtte
Evet.
Evet.
boşanmıştınız. İyi bari resmi bo- o, sen boşanmışsın, o boşanmış mıydı o sırada?
Evet. Evet.
O da boşandı.
O kendisi boşanmadı. Volkan'ın ilk yani eşi boşamadı.
O hala o kadınla evli mi?
Evet, evliliği devam ediyormuş hali. Nikahtan boşanmamışlar.
Sen boşandın.
Evet.
Bilerek mi hamile kaldın? Nasıl oldu?
Bilerek hamile kalmadım. Zaten benim çocuk sorunum olmuyordu. Bilmiyordum hamile olduğumu.
Ha sen çocuğum olmuyor diye rahattın, birden hamile kaldığını öğrendin.
Evet. Evet.
Ee, tabii sen şimdi kırk yedi yaşındasın. Kaç yaşında hamile kaldın? otuz sekiz falan mı?
otuz altı.
Yedilerde filan.
otuz altı.
Hediye gibi olmuştur sana. Hani çocuğun da olmadığını düşünüyorsun. Bir biyolojik yaşı var kadının. Sonra ne oldu?
Şu dediğim gibi hiç sürekli babamın yanında olduğum için ailem sahip çıktı.
Nasıl, birlikte yaşamıyor muydunuz? Hayır, şimdi siz aynı evdesiniz, hamile kaldın.
Evet.
Bir de o evde kayınvaliden de varmış.
Kayınvalidem ayrıydı kendisi evi. Biz Gebze'de Volkan'la beraber yaşıyorduk. Gebze Beylik Bağı'nda.
İkiniz yaşıyordunuz.
Evet.
İki sene yaşadınız. Sen hamile kaldın.
Evet.
Sonra ne oldu Nilgüncüm?
Hamile kaldıktan sonra bir anda annesi bize misafirler gelmişti. Volkan dedi sen yurt dışına gideceksin dedi. Ondan sonra ben de kabul etmedim. Emine'nin çocuğu da vardı iki tane, Arda'yla Yağmur'un. Arda'yla Yağmur isimleri.
Emine'nin çocuğu ne demek? Volkan'ın çocuğu.
Evet, Volkan'ın çocuğu.
Volkan'ın da çocuğu onlar ayol, Emine'nin çocuğu diyorsun. Senin Volkan'ın iki de çocuğu mu var?
Evet.
Tamam.
İlk eşinden.
Annesi geldi size.
Evet.
Dedi ki sen yurt dışına gideceksin.
Evet, Volkan yurt dışına gideceksin dedi. Ben de bu olayı kabul etmedim. Dedim ki hani orada da iki tane çocuğum var. Yarın öbür gün yedi sekiz ay sonra bu çocuğun da doğacak dedim. Burada kal, babalık görevini yap dedim. Ben bunu niye dedim diye üç gün içinde terk edip gitti. Gidiş o gidiş. Hiç ne telefonlara dönüş yapma, ne mesaj atma. Hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Sadece bir kere kendisiyle görüştüm. Ee, çocuk kriz geçirdiğinde dediği kelime gerçekten çok ağır bir kelimeydi. Kimse denmez bu kelime.
Oo, bu ne ya?
Gerçekten bir anda başımın döndüğü anlar oluyor benim bak. Öyle bir an. Sabır Allah'ım. Peki. Şimdi sen olayı da detaylıca anlattırmaya çalışıyorum. Yani seni kaynanan mı ayırdı ya bu şeyden?
Evet.
Annesi ayırmış oluyor.
Evet. Çok affedersin ağza gelmeyecek iftiralar attılar. Annesi, kayınpederim ve görümcemler. Hepsi birlik olarak kara bir leke attılar bana, aldılar oğullarını.
Ama şimdi kara leke ne attıkları sana?
Ağza gelinmeyecek kelimeler.
Kaç aylık hamileydi?
Ee, bırakıp gittiğinde iki buçuk aylığı geçmiştim.
Seni bırakıp karısına mı döndü? Şimdi orada da iki çocuk var ya.
Annesinin evine gitti Bayrampaşa'ya.
Karısıyla birleşti mi?
Birleşmedi, karısıyla da barışmadı.
Oradaki iki çocuğuna da sahip çıkıyor mu?
Onlara gidip görüyormuş. Haftada ya da ayda bir görüyormuş onları.
Sonra kayınvaliden senin yanında kalmaya devam mı etti? Geldi Volkan gitti peki.
Gelmediler hiçbiri. Ben babamın evine gittim. Babamlarla beraber yaşamaya başladım. Şu anda da iki kız kardeş geçinmeye çalışıyoruz. Babamın yanından da rahatsız, epilepsi hastası bir tane daha kardeşim var benim. Babam şu anda onunla beraber ilgileniyor.